Evet, güzel bir sözle başlamak istiyorum. İş ma şi'te fe inneke meyyitun. Dilediğin kadar yaşa, ölümlüsün. Vehbib men şi'te fe inneke mufarikun. Dilediğini sev, ondan ayrılacaksın. Ve'mel ma şi'te fe inneke mecziyyun bih. Dilediğini yap, hesabını vereceksin. Değerli başkanım, meclisimizin değerli üyeleri, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Meclisimizde bulunan misafirlere, muhtarlarımıza, basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Valla 16 yaşındaydım. Altındere Belediyesi Camisi'nde kürsüye çıkmıştım bir cuma günü. O gün bugün hamdolsun kürsüdeyim fakat buraya gelirken kalbim küt küt attı ya. Yani seçkin bir heyet karşısında olacak herhalde. Onun için. Değerli dostlar, her başlangıcın bir sonu var. Fiili olarak görev yaptığım 2010, 2009, 2014 bir ara verdik. 2019, 2024. Bu zaman içerisinde ilk yıl 2009'da Hukuk Komisyonu'nda yer aldım. Ondan sonra 9 yıl encümen görevini yaptım. 2 yılda Denetim Komisyonu'nda görev yaptım. Bunları neden anlatıyorum? Gelecek olan arkadaşlarımıza belki örnek olur diye birkaç rakam vereceğim size. 2014, 2010, 2014 yıllarında 4 yıl encümen ve komisyon başkanlığı 414 defa toplanmışız. Benim firom yok. 414 defa. Bu dönem 5 yıl 535 defa firo yok. Toplam 950. Elhamdülillah. Bunu ben böyleyim falan değil, Allah şahit. Dedim ya, gelecek olan arkadaşlara belki örnek olur diye söylüyorum. Kendimizi adamamız lazım. Eğer belediye meclisindeysek, encümen neyse, neredeysek oraya adanmamız lazım kendimizi. Ben bu 10 yıl içerisinde bir defa tatil yapmadım. Pişman değilim. Dönsem vallahi aynısını yaparım. Çünkü bu karakter meselesi. Böyle. Benim anlayışım böyle. Değerli dostlar, Bu kadar zaman içerisinde başta Ada Hayat bizim onur duyduğumuz proje olmak üzere yüzlerce ihale yaptık. İhaleyi takdim ettim diyelim. Komisyon başkanı demek pek hoşuma gitmiyor. Hamdolsun duyuyoruz işte diğer belediyelerden vesaire. İşte telefon ediliyor, şu yok, bu yapılıyor. Bir defa bile ihaleden önce yüzlerce ihale, bir defa bile şöyle yapalım, böyle istiyorum işte bir bana telefon eden olmadı. Biliyor, tanıyor, biliyor, hamdolsun. Diyeceksiniz ki bir Sangarius meselesi var. Arkadaşlar inanın bunu çoğunuz bilmiyor. 2013 yılı Eylül ayı. Bizim bir grup arkadaşımız Sangarius'un ihaleye çıkmasını istemiyordu. Ben de istemiyordum. Yaşar Bey burada. Telefon ettim ilçe başkanıma ve il başkanıma. Ben yarın, salı günü, yarın ihaleye gelmeyeceğim, ihale yapmayacağım. Bir saat sonra dediler ki siz doğrusunu yaparsınız. Bir saat sonra Yaşar Bey telefon ediyor, ihale iptal edildi. Şikayet etmiş adam. Ve soruşturmaya alındık. Arkadaşlar soruşturma ne biliyor musunuz? Savcıya diyorum ki, Savcı Bey, bu adamın şikayeti ne? Evrak vermemiş, katılım evrakı verilmemiş kendisine. Ya beni niye ilgilendirir? Diyorum ki savcıya, savcı bey, sizin önünüze ne gelecek bilmediğiniz gibi biz de ihale komisyonu olarak önümüze hangi dosya gelecek bilmiyoruz. Eğer verildi verilmedi onu ben bilemem. Ama biz ondan sorumlu değiliz. Ama hepimizi bir cendereye koymuş savcı bey. Maalesef bu durumu da vuzuha kavuşturmak istedim. Yani hukuk garabesidir bu. Bizim soruşturma, gözetim altına alınmamız hukuk garabesidir bu. Değerli dostlar, yeni listemiz oluştu. Yeni listemizin gerçekten bizden daha çok, daha çok başarılı olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Her kararlarında bir abileri olarak diyorum ki her kararlarında Nahl suresi 93 ayeti var. Ve le tüs'elünne amma kuntum ta'melun. Ne yaparsanız hesaba çekileceksiniz. Attığımız imzanın her biri imza atarken bu ayeti arkadaşlarım, kardeşlerim unutmasınlar. Adapazarı tarihinde ilk defa 5 yıl üst üste beni encümene layık gören değerli belediye başkanıma, ilçe başkanıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Ve meclise sundu başkanımız. Sizin oylarınızla bu göreve geldik. Sizden de Allah razı olsun. Sizlerin de her birine teşekkür ediyorum. Bu görev zarfında güler yüz gösteren tatlı dil Yaşar Keten Beyefendi'ye ve ekibine, Osman Nuri Eker Beyefendi'ye ve diğer arkadaşlara teşekkür etmeyi borç biliyorum. Yer yer bizi bilgilendiren encümende Yasin Keser Bey'e, ihalelerimizde bizi yalnız bırakmayan Hilmi Kızılcık Beyefendi'ye ve hukuk müşavirimiz Emine Yiğit Hanımefendi'ye sonsuz teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, çok şanslı bir encümen geçirdik 5 yıl. Çünkü her encümene, her belediyede bu yoktur. Başkanımız yanımızdadır. O kadar rahat idik ki, o kadar rahat olduk ki başkanımız yanımızda. Her encümene katılır. Kendisine bundan dolayı da teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, hepinize ben hakkımı helal ediyorum. Sizin de hakkınızı helal etmenizi istiyorum. Şöyle düşünülmüştür. Hasan Hoca 10 sene tatil yapmadı, ayrılmadı. Biraz da başkaları yapsın. Biraz da başkaları tatil yapmasın. O şekilde düşünmüştür başkanım veya tespit edenler. Ben çok memnunum, hamdolsun. Ama bundan sonra yine aynı dava, aynı şevkle, heyecanla ne zaman ihtiyaç olursa hep yanınızdayım. Değerli dostlar, bir konuyu helalleşme derken kral, hemen kesiyorum. Başka da konuşamayacağım ki artık. En son konuşma. Kral köşk yaptırmış. Çağırmış herkesi. Demiş ki, demiş ana, yemişler, içmişler. Kapıya iki kişi bırakmışlar. O iki kişi soruyor. Nasıldı köşkümüz? Hani biliyorsunuz burada çakçaklar, yağcılar çok olur ya böyle yerlerde. O çok güzel, çok güzel. Davet ederken de iki kişi geçiyormuş oradan böyle üstü başı böyle pek müsait olmayan. Bunları da çağıralım demişler. Herkes çok iyi, çok güzel falan. O iki kişiye sıra gelince demişler ki ya sorsak buna ne olur, sormasak ne olur? Yani bunlar ne bilir? Ama usul yerini bulsun, soralım demişler yani. Nasıl buldunuz?
Sarayı veya köşkü? Demiş ki iki kusur var. Allah Allah. Nedir o? Sizin kralınız da fani, saray da fani. Güzel bir ders değil mi arkadaşlar? Helallaşmadayken içimde kaldı. Söylemesem uyumam. Ben böyle bir ahlaka sahibim. İçimde olanı söylerim. Dünyada İsrail'e en çok düşman olan Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Bundan şüphemiz yok. Sayın Cumhurbaşkanımızı, buradaki arkadaşların hepsine hakkımı helal ediyorum. Hepsine. Ama Sayın Cumhurbaşkanımızı Netanyahu gibi bir alçağa benzeten parti liderine ve bu ifadeye inananlara hakkımı helal etmiyorum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ediyorum.
Hocam, tabii sadece teşekkür ederiz. Sadece 5 yılı değil, hocam bir 15 yılı falan değerlendirdi anladığım kadarıyla. Eyvallah hocam. Yıllarca meclis üyeliği yaptı. Teşekkür ediyoruz. Özkan Yetim.